Cümleten selam aleyküm. Türkiye'nin seksen birine selam, sevgi, saygılarımla. Videomuza denk düşen abilerimize, kardeşlerimize selam, sevgi, saygılarımla. Dayı biraz zaman oldu video atamadım. Azıcık ufak tefek sıkıntılarımız vardı. Biraz diş yoğundu. Bir türlü denk düşüremedik. İnan sizden uzak kalmayı ben de istemeyim. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz bana çok cesaret veriyor. Hepinizin eline sağlık. Allah razı olsun. İzlenme saatimiz çok yükseldi. YouTube'un verdiği dört bin saatten ortalama bir beş altı yüz saat kaldı. üç bin üç yüz üç bin dört yüz civarını doldurduk. Hepinizin eline gözüne sağlık. Sizden ricam bizi de destek amaçlı, destek amaçlı eğer takip alırsanız, takibimizi çoğaltırsanız çok teşekkür ederim. Şimdiden hepinize saygı, sevgiler. Dayı dün aslında bir video attım. Geçmişten bir hikaye paylaştıydım. Çok sevdiğim bir abim, bir amcam. Ondan bir küçük bir şeyler yaşamıştık. Şakalı makalı. Çok şakacı, çok gırgır şamatacı bir abimdi. Onun bir gırgır şamata tarzı böyle espri olsun diye bir videosunu paylaştıydım. Öğrendim ki vefat etmiş. Çok olmuş. Çoktandır yanına gidemiydim. Bayağı olmuş. Onun anısına geri o videoyu yayından kaldırdım dayı. Geri sildim yani. Çünkü gerçekten çok sevdiğim, çok kıymet verdiğim, çok şakacı, çok gırgır şamata bir abimdi. Onun bir fıkra gibi bir şeyini anlattıydım. Kendiyle fıkraları çok sever. Şimdi dedim adam vefat etmiş, bunun anısına gülmeyek dedim. Geri sildim dayı, kusura bakma. Ee, bugün de beş altı gündür video atamayık. Abilerimizden çok uzak kalmayak diye. Abi video çekim dedim dayı. Hem yakından kuşları görek. Hem ne edik ne etmek haberiniz olsun. Kuşla ilgili sizden bir gizlimiz, saklımız yok çok şükür. Gizleyecek, saklayacak bir şeyimiz de yok çok şükür. İşte dediğim gibi vallahi sizleri çok özledim. Hepiniz bizi takip eden abilerim, kardeşlerim, hepiniz benim için çok değerlisiniz. Ve size gönülden, canı gönülden çok büyük saygı duyuyorum dayı. Dayı ne ettik? Azıcık yakından kuşları gördük. Şimdi bir daha geri yakına döner. Hava da sıcak dayı zaten. Ee, göçlükler pek uçmaya hevesli derler.
Aa şu dayım artık her gün damda dayı biraz tam bitsin. Evi tam örgensin, ele kırkak. Çünkü kırktık mı dişiden alırız. Şuna üzüldüm Rafık. Aa şu miskin en son tuttuğumuz sarı alaca kuyruğu beyaz. Aa bu Rafık'ın dişi çıktı an. Boyuna posuna bakmadan kösnük. Şu güzelliğine bakmadan dişi çıktı. Olsun diyerek. Dişi de bizim kuşumuz, erkek de bizim kuşumuz. Ben de kafamdan bir şey geçiyor ama dayı yiyorum. Hava ısınıyken diyeyim ki. Aa şu güzel olan var ya dayı. La sen geç. Ha, aa şu güzel olan. Bunun bir kanadında bir iki tane beyazlık var. Sarı gümüş kuyruk desin. Boylu postlu sarı rengi çok güzel. Fıstık gibi. Buna diyeyim atsak. Yavrusunu mu atsak diye düşüneyim. Bakayım dayı. Bunu değerlendireceğim inşallah. Şu kunufillerin son çıkarttığı göğ yavruyu kırptım dayı. Acıdan örgensin, yem yemeği bitsin. Pek de kuşlardan beraber erken olarak olmazsa dayı kuşlardan beraber ağlaşır. Canlı yediğim aslan oldu. Artık pekten sonra kalır gider. Vallahi balı kendinin boyuna dayı. Ha şu da benim orijinal rafım. Şu dayımızın sessiz gülü. Kimseye zarar olmaz. Uç dersin uçar, in dersin onlar. Allah'ını sevdiğim. Aslan, aslan. Vallahi aslan. Allah esirgesin. Aa şu yavrumu hemen bir yarım saat gezdirdim rafımı. Evimizin kırmızı çiçeği. Hava sıcak dayı. Kuş dağınık uçuyor. Ayrılır mı ayrılır bir şey olur. Dişi de uçan kuşum hırslandı biraz. O da uçayım gideyim medimdir arkasından gider de. Acı bunu acele etmeyek dayı. Öyle düşüneyim. Hiç aceleye gerek yok. Olmazsa da şu bunu filliyi yolarık veya şey e, tövbe kırkarık. Onları yere indirip burayı boşaltırık. Düşüncem ha. O sarı alacaları hallederim dayı. Ha şunlar yumurtaya yattı yattı dayı yiyorum. Çırk çıktı ya yumurta. Çıkmadı. Hele bunlara da bir akıl düşüneyim dayı. Kafamda var bir şeyler. Onlara da bakarık. Şunu da tam yem yemeyi dayı. Gene anasından daha yem istiyor. Acı yem yesin de. Şu yakışıklıyı. Onu da dayı kırkar aşağı alırım. Gerek şu yakışıklı rafımızı. Bu dün yumurta dolmuştu, yatıyordu dayı. Şuradan e, acıdama su mu tuttuydum. Hiç fark etmedim. O su yumurtalarına değmiş, üstleri başları berbat olmuştu. Attım geri. Süt oldu. Maşallah. Allah esirgesin. Uçururuk gene denk düşerse yumurtası falan. Bakayım dayı. Olmazsa yatırık. Belki güzel bir şey verir. Nasip kısmet.
Dediğim gibi dayı, dünkü paylaştığımız kuşçunun hikayesi bitmez diye bir şeydi. Hikayemiz bitmez dayı bizim. Biz bir dolum lef döner, gelir çartada konar, onu bir saat çevirdik dedik dayı. Bizim hikayelerimiz güzel olur. Yani azıcık abartırız ama niye de ki oğlum? O da kuşçulukta olan şey dayı. Ee, çıktı orada oturayım. Bizim bir kara kuyruk fitilimizi tuttular dayı. Eski zamanda tabi, bundan iki binli yıllar, yirmi yirmi beş sene önce falan. Bir tanışımız var ya, ben alırım parasını veririm falan dedi o dönemde. Gitti adam bu bu adamın kuşuysa ben vermem demiş. Bu adam güzel kuş besliyor. Ben onun kuşunu vermem falan gibisine yapmış. Vermedi. O dönem. Geride tutturdu ya gerçi. Gün oldu devren döndü dayı. beş altı sene sonra bu adamlar ev yaptı. Oğulları kuşçuluk yaptı. Lan dayı yorum vallahi sana yemin edeyim kuşu kaldırayım. Kuş yani evler uzak ha. Kalkışın oraya gidiyor lef alıyor. Kalkışın oraya gidiyor lef alıyor. Yani bir dönem eyle alıştıydı benim kuşum. Yorum dayı ortalama iki buçuk üç ayda dayı yirmi üç yirmi dört tane kuşlarını tuttum kendilerini. En sonu geldiler dayı, bir kara döneklerini tuttum. Bir kuyruğu beyaz, göv alacak kuyruk ki dayı. Kağıt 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 gibi. Onu tuttum. En son tuttuklarım yani. Bir baştan sarı, orijinal baştan sarı, kepezli mepezli, kanat kuyruk yerinde ama boy pos iri dayı, geslek böyle. İyi para almışlar o döneme. Geldiler işte bir hafta sonra kaç kuşumuz var? yedi sekiz kuşları var bende. Dayı acı bu yeni yaka. Dayı Ayşe'yle de. Acı yem parasını verek. Ben dedim yok dayı. Senin uçan kuşunsa bile ben uçuracağım. Vermeyeceğim. Kuş fekek bırakmaz dayı. Yani fekek dediğim biri senden kuş tutarsa en sonu üç sene, beş sene, altı sene sonra da olsa Rabbim illa o adamın kuşu sağa düşer. Bu işler böyle yani. Onun için kuş için kalp kırmayak dayı. İyi olur. Kötü olur. Adamın kalbini kırmayak. Kuşçunun kalbini kırmayak. Tabi vardır hepimizin böyle sert, zahid olduğu, kuşunu vermedi, vermek istemedi. Vardır yani hepimizin vardır. Gene o konu ayrı, ona bir şey demem. Ama elimizden geldiği kadar denk düşerse dayı, şu yeni başlar adam, bir çare bir adam olur, temiz bir adam olur. Ee, kuşu muşu düşer, ben de kendi adıma diyeyim ha. Verek, kuş için kalplerini kırmayak dayı, değmez. Bugün varık yarın yokuk.
Hepimiz için. Allah gecinden versin. Öldüğümüzde de la yorum, aa bu adam temiz adamdı ya. Adam kalp kırmazdı. Zaten iki şeye yaşayık dayı. Ya öldüğünde Allah rahmet eylesin diyecekler. İyiysen ya öldüğünde la iyi ki de ölmüş zaten kötü adamdı diyecekler. İki şey. Başka bir şey götürmeyecek yanında. Ne kadar dua alırsak Rafık o kadar iyi. Bugün derse yarın. Nasip. Allah ölümün de hayırlısını versin inşallah. Yani şimdi <laughs> gecinden versin. Ne diyek? Kendinden gelene şükürler olsun. Dayı sırf sizi çok özledim diye bu kuşları böyle yakından çekeyim, atayım. Gene inşallah denk düşer. Kaliteli güzel videolar, güzel kaçak videolar denk düşer. Hemen paylaşırım dayı. Dediğim gibi acı yoğunduk. Acı bir rahatsızlığımız vardı. Şimdi çok şükür iyi. İşler de azıcık biraz çalıştığım yerde benim yaptığım iş biraz tek olduğum için onun yoğunluğu vardı. Onları bitirdik çok şükür. Ne demek dayı, çalışmayan ekmek yok. Öyle biz oturak da armut gel, biş, ağzıma düş, böyle bir şey yok dayı. Çabalama, çabalama olmazsa hiçbir şey olmaz dayı. Önce çabalayacak, sonra nasibimiz neyse, Allah ne kısmet etmişse o da olur rafım. Dayı dediğim gibi hikaye çok. Hepsini yerini dengini düşürmen lazım. İşte bir kuş görürsün ondan aklına gelir. Bir kuş uçar ondan aklına gelir. Yoksa her kuşçunun bir sürü hikayesi var dayı. İçine de azıcık espri katarık Rafık. Daha hayırlısından inşallah güle güle anlatırık. İşte dediğim gibi sizden tek ricam, eğer bizi de destek amaçlı takip alırsanız çok sevinirim. Ee, hepinize şimdiden saygılar, sevgiler. Ellerinize sağlık, gözlerinize sağlık. Allah işinizi rast getirsin. Allah gönlünüze göre versin. Kaliteli damınız olsun. Kaliteli kuşlarınız olsun inşallah. Siz de dayı amin derseniz, ben burada diyeyim amin. İnşallah hepimizin gönlüne göre olsun. Bizi kötülerden karşılaştırmasın kurban olduğum Allah. Bugünkü günümüzü yarın aratmasın. Avrupa'dan seyreden abilerim Allah işinizi gücünüzü rast getirsin abi, gurbettesiniz. İnşallah böyle ne bileyim çok rahat edersiniz de gelirsiniz memleketinize, vatanınıza dönersiniz. Burada kuşu seven abilerim için diyeyim. Kaliteli kuş yaparız dayı. Sizin kuşları da tutarsam dayı gelin alın. Sizin kuş benim kuşum hiç fark etmez. Gelin alın dayı. Sizden sülük. Türkiye'de bizi kim <laughs> seviyse ondan sülük dayı. Onun kuşu benim kuşum değil. Kendinin kuşu dayı. Dayı lafı çok uzatmayayım. Hepinize çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Ee, yorumlarda söyleyebilirsiniz. Eksiğim değil, şunu yap, bunu yap. Ben uyan bir adamım dayı. Uymaya çalışan bir adamım. İnşallah elimden geldiği kadar yaparım.
Ee, çok teşekkür ederim. Tekrar ellerinize sağlık. Bizi takibe almayı unutmayın dayı. İyi akşamlar.